Hatay Büyükşehir Belediyesi 6 Şubat depreminin yaralarını sarmak amacıyla çalışmalar gerçekleştirirken, vatandaşların ve çocukların moral ve motivasyonunu yükseltmek amacıyla birbirinden güzel etkinlikler düzenledi. Antakya Expo alanında gerçekleştirilen etkinliklerde Hatay Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatrosu'nun hazırladığı Nina'nın Rüyası adlı kukla oyunuyla çocuklar keyifli vakit geçirirken eğlenerek öğrenmenin tadını çıkardı. Birçok aktivitenin yer aldığı etkinliklerin devamında sanatçı Gökhan Akar sahne alarak birbirinden güzel şarkılarını seslendirdi. Hataylı depremzede vatandaşlar 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı coşkuyla kutlayarak Akar'ın seslendirdiği şarkılarla eğlenirken sanatçı Akar'ın herhangi bir ücret talep etmediği belirtildi.